Cenab-ı Hakk'ın rızası, Allah'ın rızası ne ile kazanılır? Bugün çekeceğimiz videonun konusu bu. İnsanın ahiretini kazanması veya kaybetmesinin temel sebebi aslında konu. Yani ben Allah'ın rızasını neyle kazanacağım? Nasıl kazanacağım? Başarıyla mı kazanacağım? Çok kişinin izlemesiyle mi kazanacağım? Ya da ne bileyim yaptığım ibadetlerle mi kazanacağım? Gittiğim hacla mı kazanacağım? Tuttuğum oruçla mı kazanacağım? Nasıl kazanılır Allah'ın rızası? Çünkü gerçekten en mühim mesele. Yani onu razı ettiğin zaman bütün dünya küse ehemmiyeti yok diyor Üstad Hazretleri. O razı olmadıktan sonra da bütün dünya sana prestij etse yine bir kıymeti yok. Çünkü asıl mesele onun rızasını kazanmak ama bu rıza nasıl kazanılır? Hiç düşündük mü? Ya da Risale-i Nur sohbetlerini izleyen, dinleyen, Risale-i Nur eserlerini okuyan insanlar aslında bunun cevabını çok net biliyor ama bazı şeylerin cevabını çok net bilmek onun çok kolay yapılacağı anlamına gelmez. Bu Risale-i Nur hizmeti için de böyle. Mesela Üstad Hazretleri, mesela ben İslamiyet'e Risale-i Nur eserleriyle hizmet eden bir gencim. Şimdi aslında Risale-i Nur'la hizmet etmek çok kolay görünürde. Ama bir o kadar da zor. Çünkü her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Her yolun bir gidiş şekli var. Risale-i Nur'un da bir tarzı ve bir metodu var. Şimdi o metoda uygun olarak gitmek çok kolay aslında ama bir o kadar da çok zor. Şimdi diyeceksin nasıl bir şey hem çok kolay hem de çok zor olabilir? Bunu aslında biraz açmak gerekiyor. Videonun başında biraz konuşacağım. Çok yaptığım bir şey değil. Ondan sonra Risale-i Nur okuyacağım ama çok gerçekten mühim mesele. Çünkü İslam'i hizmet ederken veyahut da genelde birilerine İslamiyet'i anlatırken çok abonesi olan insanların veyahut da çok izlenen insanların başarılı olduğunu ve Allah'ın rızasını kazandığını, muvaffak olduğunu düşünüyoruz. Peki çok izlemek, çok izlenmek, çok insana vesile olmak, çok insanın hidayetine ermek. Çok enteresan bir şey söylüyorum. Çok insanın hidayetine vesile olmak. Yani adam seninle İslam'a girmiş. İnsanı kurtarıyor mu? Kurtarır mı ya da? Çok aslında enteresan bir mesele ya. Hayatını İslam'a veriyorsun. Çok insanın İslam'a girmesine vesile oluyorsun. Ömrün belki İslam videolar çekmekle geçiyor ama belki de ahireti kazanamayacaksın. Veyahut da bir adam var. Hayatı boyunca toplasan 10 kişiye İslamiyet'i tebliğ etmiş ama makam olarak uçuyor. Yani İslamiyet çok enteresan bir din ya. Gerçekten çok enteresan. Mesela hiç torpilin olmadığı bir din. Değil mi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı ne diyor? Vallahi diyor namazını kılmazsan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ben diyor seni kurtaramam. Çok enteresan. Yani peygamber kendi kızını kurtaramadığı bir din. Hatta Hazreti Lut'un karısının helak olduğu, Hazreti Nuh'un evladını kurtaramadığı bir din. Çok enteresan. Çok safi, çok temiz ama bizden de o kadar safilik ve temizlik bekliyor. Peki Cenab-ı Hakk'ın rızası neyle kazanılır? Yani çok istediğin kadar hizmet ediyorsun ama kazanamayabiliyorsun.
Kelime şu: ihlas. Cenab-ı Hakk'ın rızası ihlasla kazanılır. Ama ihlas ne? Bir şeyi yalnız Allah rızası için yapmak. Kolay mı? İslam'ı hizmet ederken kolay değil. Neden kolay değil? Önce okuyalım. Biraz okuyalım. Çok mühim mesele. Aslında bununla alakalı çok çekmek istediğim yerler de var da biraz haddimi aşar belki diye çekmek istemiyorum. Hizmetin tarzıyla alakalı. Hizmetin metoduyla alakalı. Ne bileyim, belki videoyu çekerken içime gelirse okurum. Üçüncü sebep. İhlas Risalesi 20. lemadan bir yer okuyacağım. Çok çok mühim bir yer. Yani Allah bize de istifade edebilmeyi nasip etsin. Bizlere de bizlere de. Çok mühim. Üçüncü sebep. Ehli hakkın ortadan okuyacağım için konudan biraz konuştuğumuzdan biraz bağımsız gidiyor burası ama sonra Üstad Hazretleri zaten direkt o konuya geçiş yapıyor. Ehli hakkın ihtilafı himmetsizlikten ve aşağılıktan ve ehli dalaletin ittifakı uluvu himmetten değildir. Belki ehli hidayetin ihtilafı uluvu himmetin suistimalinden ve ehli dalaletin ittifakı himmetsizlikten gelen zaaf ve acizdendir. Ehli hidayeti uluvu himmetten suistimale ve dolayısıyla ihtilafa ve rekabete sevk eden ahiret noktayı nazarında bir hasleti memduha sayılan hırsı sevap. Bak, ehli hidayeti uluvu himmetten suistimale ve dolayısıyla ihtilafa, ümmetin ihtilafına ve rekabete sevk eden ahiret noktayı nazarında bir hasleti memduha sayılan hırsı sevap, ben sevap kazanayım ve vazife-i uhreviyede kanaatsizlik cihetinden ileri geliyor. Allah Allah. Diyor ki Üstad, ehli İslam'ın ihtilafı hırsı sevap, uhrevi meselede, vazife-i uhreviyede diyor kanaatsizlik. Yani bu sevabı ben kazanayım, bu insanları ben irşad edeyim, benim sözümü dinlesinler diye karşısındaki hakiki kardeşi ve cidden muhabbet ve muavenetine ve uhuvvetine ve yardımına muhtaç bir zata karşı rekabetkârane vaziyet alır. Şakirtlerim ne için onun yanına gidiyorlar? Ne için onun kadar şakirtlerim bulunmuyor diye enaniyeti oradan fırsat bulup mezmum bir haslet olan hubbucaha temayül ettirir, ihlası kaçırır, riya kapısını açar. Niye açıyor? Ne diyor? Bak çok önemli bir yer. Şakirtlerim ne için onun yanına gidiyorlar? Ne için onun kadar şakirtlerim bulunmuyor diye enaniyeti oradan fırsat bulup mezmum bir haslet olan hubbucaha temayül ettirir, ihlası kaçırır, riya kapısını açar. İşte bu hatanın ve bu yaranın ve bu müthiş maraz-ı ruhaninin ilacı şudur ki Cenab-ı Hakk'ın rızası ihlas ile kazanılır. Kesret-i etba, sayı çokluğu ile ve fazla muvaffakiyet, çok başarılı olmak ile değildir. Kesret-i etba ile ve fazla muvaffakiyet ile Allah'ın rızası kazanılmıyor. Kazanılmıyor. Çünkü onlar vazife-i ilahiye ait olduğu için istenilmez. Belki bazen verilir. Evet, bazen bir tek kelime sebebi necat ve medar rıza olur. Bir tek kelime sebebi necat ve medarı rıza olur. Kemiyetin ehemmiyeti o kadar medarı nazar olmamalı. Yani çokluğun ehemmiyeti o kadar medarı nazar olmamalı. Çünkü bazen bir tek adamın irşadı, bin adamın irşadı kadar rıza ilahiye medar olur. Hem ihlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Yoksa benden ders alıp sevap kazandırsınlar düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Ey sevaba hırslı ve amali uhreviye kanaatsız insan! Bazı peygamberler gelmişler ki mahdut birkaç kişiden başka ittiba edenler olmadığı halde yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar. Demek hüner kesreti etba ile değildir. Peygamber geliyor, mahdut birkaç kişiden başka ittiba edenler olmuyor. Bir kişi ya da iki kişi iman etmiş. Peygamber gelmiş, bir ya da iki kişi iman etmiş. Ama ne diyor Üstad Hazretleri? Yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar. Demek hüner kesreti etba ile değildir. Belki hüner rızayı ilahi kazanmaktadır. Sen neci oluyorsun ki böyle hırs ile herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazife-i ilahiye karışıyorsun? Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma. Hem hak ve hakikati dinleyen ve söyleyene sevap kazandıranlar yalnız insanlar değildir. Cenab-ı Hakk'ın zişur mahlukları ve ruhanileri ve melaikeleri kainatı doldurmuş. Her tarafı şenlendirmişler. Madem çok sevap istersin, ihlası esas tut ve yalnız rızayı ilahi düşün. Ta ki senin ağzından çıkan mübarek kelimelerin havadaki efratları ihlas ile, niyeti sadıka ile hayatlansın, canlansın, hadsiz zişurun kulaklarına gidip onları nurlandırsın, sana da sevap kazandırsın. Çünkü mesela sen elhamdülillah dedin, bu kelam milyonlarla küçük, büyük küçük elhamdülillah kelimeleri havada izni ilahi ile yazılır. Nakkaş hakim abes ve israf yapmadığı için o kesretli mübarek kelimeleri dinleyecek kadar hadsiz kulakları halk etmiş. Eğer ihlas ile, niyeti sadıka ile o havadaki kelimeler hayatlansalar, lezzetli birer meyve gibi ruhanilerin kulaklarına girer. Eğer rızayı ilahi ve ihlas o havadaki kelimelere hayat vermezse dinlenilmez, sevap da yalnız ağızdaki kelimeye münhasır kalır. Seslerinin ziyade güzel olmadığından, dinleyenlerin azlığından sıkılan hafızların kulakları çınlasın diyor Üstad Hazretleri. Şimdi peygamber geliyor, peygamberlik vazifesini yapıyor ama bir ya da iki kişi iman ediyor. Allah diyor mu ona, sen çok kişiye ulaşamadın, Çok kişi senin vesilenle hidayete eremedi. O zaman sen peygamberlik ücretini almıyorsun demiyor. Çünkü Allah'ın rızası kesreti etbayla veya fazla muvaffakiyetle kazanılmıyor. YouTube'da video çekmeye başladın. Çok güzel içerikler yaptın. Mesela buna bir örnek vereyim. Çok uzun süre ben mesela röportaj çektim ve bazı röportajlarım caiz değildi. Yani bak çok net ha. Çünkü ne diyor Üstad Hazretleri? Mesail-i imaniyeyi umumun önünde tartışma suretinde konuşmak caiz değil. Çünkü diyene de dinleyene de zarar olur diyor. Çünkü dinleyen avam. Vesvese insan çok kolay anlar. Vesvese unutulmaz da akılda kalır. Ama hakikatler vücududur. Vesvese ademidir. Tahrip nevindendir vesvese. Bir şey yıkmak içindir. Ama senin anlattığın imani meseleler tamirdir. Tahrip tamirden çok daha kolaydır. Yani bu Allah'ın kainatta koyduğu bir kanun. Şimdi karşıdakine tamam sen ilzam ediyorsun, anlattıklarına cevap veriyorsun, her şey yapıyorsun. Ama sonuç ne oluyor? Sonuçta tamam karşı taraf ilzam oluyor, birilerine kuvve-i manevi oluyor ama yarın o adam günahlara girdiği zaman veyahut da bu hakikatleri unuttuğu zaman, ki bunlar unutulmaya daha meyillidir. Çünkü tahrip kolay ya, tamir zor. Tamir için bin şey anlatıyorsun, tahrip için bir kelime yetiyor. Bin şey akılda tutulamıyor, bir kelime tutuluyor. Sen o vesvese adamın karşısına çıkıyor. Bazı vesveseler var aleme nam olmuş. Onu sen çok dillendirmeden yine bunlara cevap verebilirsin. Artık nam olmuş meseleler olur, onlar ayrı ama onun haricinde sen bazılarının vesveseye düşmesine vesile oluyorsun ve caiz değil. Bak her şeyin ötesinde. Caiz değil. Sen İslam'a bir hizmet ediyorsan caiz değilse ne yaptık mesela biz o dönem? Son limandaydım ben. Röportajları kaldırdık. Şimdi kaldırmamak mı gerekiyor? Yani çok kişiye ulaşıyor. Çok insan izliyor. Çok fazla insan etkileniyor. İnsanların hayatı değişiyor. Yani değişiyor ama kardeşim sen caiz olmayan bir şeyle İslami bir hizmet yapmaya çalışıyorsun. Ben yaptım ya bunu. Şimdi bunun olur olmadığını gördüğüm için ve o zaman aslında o hakikatleri de biliyorduk ama ya şimdi işte bilmek ayrı bir şey, uygulamak ayrı bir şey. Biliyorduk ama hani biz işte bazı yerleri kesiyorduk, çok vesveseye mal vermiyorduk deyip yayınlıyorduk. Birçoğunu kaldırdık. Bak birçoğunu kaldırdık çünkü tartışma suretindeydi ve caiz değildi. Şimdi İslami bir hizmet ediyorsan bazı şartlar var. Bu şartların dışına çıktığın sürece İslam'a hizmet edemezsin. Mesela ihlası kendinde oturtmadığın sürece, Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetmediğin sürece, bu şu değil, her an bunu merkeze almadığın sürece yaptığın hizmetin hepsi riyaya döner. Milyonlarca insan seninle hidayete erse de Üstad Hazretleri niyet bahsini anlatırken diyor ki niyet diyor öyle bir iksiri nuranidir ki günahı sevaba, sevabı günaha inkılap ettirir. Seyyiatı hasenatı, hasenatı seyyiata çevirir. Milyon kişi seninle hidayete ermiştir, ihlassız yapmışsındır, riyaya girmişsindir. Milyon tane günah sana geri döner. Senin milyon kişi seninle hidayet bulabilir. Sen recülü facir hükmündesin. Günahkar bir adamsın. Allah senin elinle gider dini yayar. Adam canlı bomba oluyor, gidiyor Amerika'da bomba patlatıyor. İnsanlar onun vesilesiyle İslamiyet arıyor, Müslüman oluyor. Ne oluyor şimdi, o canlı bomba şey mi oluyor? <laughs> Halis bir adam mı oluyor?
Ya da Allah'ın rızasını mı kazanmış? Ya kaç kişi hidayet erdi ya, canlı bomba oldu ama öyle saçmalık olur mu? Yani öncelikle birinci mesele ihlas. İhlas, ihlas. Senin vazifen, ya ben video attım kaç izlendi ya? Ya ne kadar kişi, ben bu tarz video çekersem milyon kişi izliyor. Yapılabilir. Daha çok kişiye çektiğin tarz video İslam esaslarına uygunsa ve niyetin halis kalıyorsa o tek şekilde yapılabilir. Gittiğin yola göre değişir ama bu. Yani hadis yolunu takip eden insanlar, hadis ilmiyle iştigal eden insanlar hadislerin düsturlarına o yola göre hareket ederler. O yolun dışına çıkmazlar. Onun da bir usulü, onun da bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Tarikatla hizmet eden insanlar, onun da bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Mesela bir tarik ehli hocanın videosunu izlemiştim. Diyor ki tarikatta davet yoktur. Ama şu an davet var. Bak diyor esas değişmiş. Tesirat da kırılıyor böyle olunca. Çünkü tarikatın da bir yoğurt yiyiş tarzı var. Onun da bir adabı usulü var. Bu adab ve usulleri koyan insanlar da senin benim gibi insanlar değil. Ve binlerce, on binlerce insanın tasdikinden geçmiş. Bir seviyeye gelmiş ve bir düstur olarak edinilmiş ve onun çizginin dışına çıkmak insanın çok tehlikeli yerlere götürebildiği düsturlar var. Fıkıhta da bu var. Mesela fetva gelecek. Fetvayı kim verir? Fetva makamına nasıl ulaşılır? Ya da fetva bu asırda yeni gelen fetvalar ne kadar kabul edilebilir? Şimdi bunu fetvanın o işin uzmanı bilir. Onun da bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Kıyas yapan insanın da bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Risale-i Nur da bu asırda bambaşka bir, ne tarikat gibi, ne işte hadis alimlerimizin yolu gibi, ne fıkıh gibi değil. Çok başka bir yol. Bambaşka bir menfez açmış Üstad Hazretleri. İman hakikatleriyle direkt Kur'an'a hizmet, İslam'a hizmet. Bak direkt iman hakikatleriyle. Risale-i Nur'un neredeyse baştan sonuna %90 meselesi iman hakikatidir. Sözler, lemalar, şualar, mektubat, işte ne bileyim Asay Musa, iman ve küfür, işaretül icaz, muhakemat, hep iman, hep iman konusunu işlemiş. Ve bu konuları işlerken Üstad Hazretleri bir metot, bir yöntem koymuş. Çok o konuya girmek istemiyorum. Çok o konuya girersem çok dallanıp budaklanacak. Belki de girmek de lazım ama çok da haddime düşmediği için girmek istemiyorum. Ama hani şunu mesela ben şu an artık okuyarak video çekiyorum. Ne yapıyorum? Risale-i Nur eserlerini açıyorum ve Risale-i Nur eserlerini okuyorum. Burak'ın kafaya sorsan, benim kafaya, derim ki ya ben bağırıp çağırıp anlatayım. Masalara vurayım, biraz Risale-i Nur'dan alayım, biraz sahabe menkıbesi birleştireyim, biraz başka bir şey yapayım. Bana sorsan röportaj da çekmem lazım. Röportaj çekmeye devam etmem lazım. Ama bana sorulmuyor. Bana sorulmadığı yerde de benim kafam sönük. Ben bazı şeyleri idrak edebildiğimi, net idrak edebildiğimi düşünemiyorum. Çünkü Allah'ın adetlerini tam anlayamıyorum. Kaderini tam okuyamıyorum. Ne öyle bir ilimim var ne öyle bir ihlasım var. Fakat geçmiş alimlerin hayatlarına baktığımda, mesela bir Üstad Hazretleri'nin hayatına baktığımda Neden? İhlas zaten hayatına süzülüyor yani. Yaşadığı hayat, çektikleri, feda ettikleri. Ya şimdi sen bana sen ne feda ettin diye bana sor. Ben hiçbir şey feda etmedim. Rahat, lüks bir şekilde kameramız var, her şeyimiz var. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Güllük gülistanlık bir hayat yaşıyorken ne hapis mi görmüşüm, ne sıkıntı mı görmüşüm. Belki görsem ne nur talebesi kardeşim diyeceğim ya. Benim Risale-i Nur'la falan işim yok diyeceğim. Bilmiyorum ki o anda nasıl bir adam olacağımı. Allah öyle insanlar olmaktan muhafaza etsin ama şimdi bazen bana mesaj atıyorlar. Sen yanlış yapıyorsun, röportaj çekmiyorsun. Sen kardeşim, ben kendi isteğime göre yapmıyorum ki bunu. Yani bunun anlaşılması lazım. Yani bu benim isteklerim değil. Mesela ben Risale-i Nur eserlerini açıp okuyorum. Ben de mesela şurada bölüp çatır çutur girip oradan ayrı şeyler olur, yapabilirim. Yaptım. Yıllarca yaptım. Ama sonra tabii Risale-i Nur'u tetkik etmemişiz. <clears throat> Üstad Hazretleri de bu yolu açarken bazı metotlar koymuş. Çok net metotlar. Mesela Risale-i Nur hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur diyor ne şarktan ne garptan alınmamış bir ilimdir. Hatta diyor Nur müellifi, hatta ben direkt yerinden okuyayım. Direkt yerinden okuyayım. Şimdi Risale-i Nur külliyatından iman, Kur'an ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz hakkında olan eserlerden bazı kısımları aynen okuyacağım. 33. söz konferansta geçiyor bu devamında. Siz bu eserleri elde edip tamamını okursunuz. Okurken belki izah edilmesini isteyen kardeşlerimiz olacaktır. Fakat bu hususta arz edeyim ki Üstadımız Bediüzzaman bir nur talebesine Risale-i Nur'dan bazen okuyuvermek lütfunu bahşederken izah etmiyor. Diyor ki Risale-i Nur imani meseleleri lüzumu derecesinde izah etmiş. Bak, lüzumu derecesine izah etmiş. Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur başkalarından ders almaya ihtiyaç bırakmıyor. Herkes istidadı nispetinde kendi kendine istifade eder. Aklınız her bir meseleyi tam anlamasa da ruh, kalp ve vicdanınız hissesini alır. Ne kadar istifade etseniz büyük bir kazançtır. Şimdi burada bakıyoruz. Diyor ki Üstad Hazretleri yani Risale-i Nur imani meseleleri lüzum derecesinde izah etmiş. Yani herkes diyor istidadı nispetinde kendi kendine istifade eder diyor. Bak bir yer daha okuyacağım. Bak bu da şualarda geçiyor. İşte bu cümle ile nasıl ki elektriğin hilaf-ı adet keyfiyetini ve geleceğini remzen beyan eder, aynen öyle de manevi bir elektrik olan Risale-i Nur dahi gayet yüksek ve derin bir ilim olduğu halde külfeti tahsile ve derse çalışmaya ve başka üstadlardan taallüm edilmeye ve müderrisinin ağzından iktibas olmaya muhtaç olmadan herkes derecesine göre o ulumu aliyeyi meşakkat ateşine lüzum kalmadan anlayabilir, kendi kendine istifade eder, muhakkik bir alim olabilir. Diyor çok büyük bir ilim olmasına rağmen diyor ki kendi kendine nurlanır, müdakkik bir alim olabilir. Müderrisin diyor ağzından iktibas olmaya ihtiyacı olan bir eser değil. Yani biri gelsin de bana anlatsın. Böyle bir eser değil.
Okunarak anlaşılacak bir eser. Şimdi ben mesela nasıl bir tarikat ehline bir tarik yolunu takip edince giriyorsun orada düsturlar var. Onlara uyuyorsun. Onlara uyarak Allah'ın rızasını kazanmak için bazı şeyler yapıyorsun. Şimdi ben Risale-i Nur eserleriyle, yani üstadın açtığı bu iman hakikatleri yoluyla, sahabinin tam net mesleğidir bu. Bu yolla Risale-i Nur eserleriyle İslam'a hizmet etmek istiyorum. O zaman da benim burada bu düsturlara uymam gerekiyor. Bu sefer bu düsturlara uyulmayınca ne oluyor? İhlasın muhafaza olunması mümkün olmuyor. Madem mesele ihlası kazanmak, çok kişinin izlemesi değil, çokların işte dinlemesi değil. Madem mesele böyle değil, madem kesrette zaten muvaffakiyet yok. Kesretin olmasının bir kıymeti de yok. Zaten buna o melun Yahudiler dünyanın en büyük örneği. Ya kaç tane sayıları kaç bunların ya? 10 milyon civarında ya. Bütün dünyayı yönetiyorlar. Bizi kesret aldatıyor. Çok insan izlesin abi. Çok insan izlemesi için ödün verme gibi bir lüksün yok. Öyle bir lüksün yok. Ha şunu diyeyim, şu bak şurada bu ayrımı yapmak lazım. Adam İslamiyet'e hizmet ediyordur. Videolar çekiyordur. Nurun ala nur. Öp başına koy. Ama ben Risale-i Nur'la hizmet etmek istiyorum ya. Şimdi benim yapabileceğim alanlar var. Yapmam gerekenler var. Bunun gidişat ve tarzı var. Ben bu tarza uygun yapmak istiyorum. Çünkü bu tarza uygun yaptığım zaman rıza ilahiyi kazanabilme ihtimalimin daha yüksek olduğunu görüyorum. Çünkü bu çizgiden çıkıldığı zaman tam aksinin olduğunu da yüzlerce kez şahit olmuşum. Mesela üstadın hayatında, mesela üstada bakın, üstad menkıbe anlatmaz. Menkıbe anlatmak yoktur. Çünkü hakikat mesleğidir. Direkt Asay Musa'dır Risale-i Nur eserleri. Vurduğu yerden su çıkartır. Mesela sahabe örneklerini çok işlemez Üstad Hazretleri. Çünkü algılayamıyoruz çok sahabenin örneklerini. Çünkü çok başka insanlar. Bu asra bakan yönleri, Kur'an'ın iman hakikatleri yönüne gitmiş hep. Şimdi bunun aksine mesela olunca ne oluyor? Buna bir örnek vereyim. Mesela bir ay önce bir kardeşle görüştüm. Dinden çıkma sebebi YouTube'da bir Bersisa videosu izlemiş. Çok büyük bir alim var. İşte neymiş? Alim işte günah işliyor. Ömrü boyunca İslamiyet'le yaşıyor. Sonunda günah işliyor. Hata ediyor. Bir hata ediyor. Şeytana kulluk edecek seviyeye geliyor. Sonra helak oluyor. Diyor ki bu ömür boyu İslam'a hizmet etmiş. Sonunda helak olmuş. Ben zaten İslam'a bile hizmet bile etmiyorum. Ben kesin helak olacağım. Şimdi menkıbe olunca, işin içine girince, düsturlardan çıkınca yapacağım derken yıkıldığı görülüyor. Mesela Üstad Hazretleri evrime girmemiş. Meselenin kökünü çürütmüş. Ama mesela bak evrimle alakalı video çekiliyor. Hem bilmediğin alan hem derin alan, ilmin yetmeyebilir, hatalı bir şey söyleyebilirsin, açığın bulunabilir. Ama Risale-i Nur'un metoduyla 23. lemadan gittiğin zaman evrimin hiçbir manası kalmadan Asay-ı Musa vurduğu yerden su çıkararak Allah'ın varlığını ispat edebilirsin. Evrime mevrime girmeye gerek yok. Ne evrimi? Şimdi hani kardeşim Allah'ın rızası ihlasla kazanılıyordu? Ya şöyle düşün mesela, 1000 tane Şahin mi istersin, 2 tane Lamborghini mi istersin?
Yani şimdi Risale-i Nur eserlerinin okunmasını istememizin sebebi ne? Bunlar insanın tahkiki imanına vesile oluyor. O adam da gidip girdiği her yerde, gittiği her ortamda İslamiyet'i temsil edebiliyor. Her soruya cevap verebiliyor imani meselede. Atom bombası kıymetinde. Senin bunu pazarlaman lazım. Sen şahsi kendi kitaplarını, şahsi kemalatlarını. Ya bununla alakalı okunacak yüzlerce ders var ha. Yani Risale-i Nur. Geçen gün bir arkadaşla görüşüyordum da ona Risale Muhakemat'tan bir yer okudum. İnanılmaz etkilendi. Tabii çok çok uzun, çok derin meseleler ama şunu anlatmak istiyorum aslında. Meselenin çok ben birazcık dağıttım. Aslında biraz da dertleşmiş gibi oldum ama meselenin temeli ihlası kazanmak. Bak sen camide ihlasla namaz kılarsın. Öyle bir namaz kılarsın ki bir kelimenle Allah razı olur. Üstad ne diyor? Bir kelime, bir cümle rıza ilahi medar olabilir. Bir kelimenle. Adam 1000 kişiye namaz kıldırır. Kıldırdığı namazdan bile hayır göremeyebilir. İhlas böyle bir şey. Adamın sesi vardır. YouTube'da 100 milyon dinlenmiştir bu zaman. 100 milyon sevap. Kaç kere dinledi, o dinlediğinden etkilendi. İhlas yoksa 100 milyon ikab olarak geri dönüyor. Bela oluyor. Ama bir adam camide diyor ki ya Rabbi benim sesim güzel değil ama ben seni çok seviyorum. Senin rızanı kazanmak istiyorum. Bir yatsı namazına durdu. Bir namaz kıldı. Bir Subhanallah dedi. Bir Fatiha okudu. Allah onun o ihlasından, Allah an be an yaratır, yaratmaya devam ediyor ha. Oraya milyon melek gönderir. Milyon tane de ruhaniyat yaratır. Onların kulaklarına gönderir. 100 yıl video çeken adamın ulaşamadığı sevaba bir anda ulaştırabilir seni. Mesele ihlas. Tek mesele bu. O imanla vesile oldum ama bu demek değil ki işte burada da bizim hatamız çıkıyor. Bunu kovalayıp sonra tembelliğe düşüyoruz. Bu da bir imtihan işte. Bu da bizim imtihanımız. Biz diyoruz ki tamam düsturlara uyalım, bunlara dikkat edelim. Kesret etbanın bir kıymeti yok. Doğru işi yapmak lazım. Ama bu da ne oluyor? İnsanı atalete atabiliyor, tembelliğe atabiliyor. Buradan da şeytan yaklaşıyor. Mesela bana buradan yaklaşıyor şu an. İşte Allah bunun dengesini kurabilmeyi, ihlasla hizmet edebilmeyi nasip etsin. Tek mesele o. Başka. Onun haricindeki diğer meselelerin hepsi gelir. İhlas, niyet öyle bir şey ki. Yani akıl alamazsın ya. Ahirete gidersin dersin ya Rabbi bundan mı benden razı oldun? Öyle ihlaslı yapmışsındır ama. Çok görebilirsin. Bunlardan biri ben olabilirim. Allah muhafaza etsin. Çok YouTuber görebilirsin cehenneme koşarak giden. Bu böyle bir şey değil ha. O muvaffak, o cennetlik. Ya beni iki kişi dinliyor. Ben cehennemlik. Benim kimse anlattığımı dinlemiyor. Ya kardeşim ihlas ihlas. Üstadın bir talebesi var. Adil Cevazlı Bekir Ağa. Okuma yazma bilmiyor. Eline Risale-i Nur eserlerini alıyor. İnsanlara okutturuyor bana bunu oku diye. Üstad Hazretleri Isparta'nın, yanlış hatırlamıyorsam, Isparta'nın diyor uyanmasına vesile oldu. Ya beni 100 kişi izliyor. Ya bunlar tamamen nefsin bahaneleri.
Ve çok izlenme uğruna bazı şeylerden feragat etmek, hemen dönüp bakacaksın ya. Ben ihlasımı muhafaza edebiliyor muyum? Bu videoların fazla izlenmesi beni etkiliyor mu? Ya da fazla izleniyor diye mi ben bu tarzda video çekiyorum? Bunların iç dünyasına oturtamayan bir adamın, kendim için de söylüyorum, Allah yardımcısı olsun. Kurtulmak için yardımcısı olsun bu hasletten. Meselemiz ihlastı. Valla bol bol dua edin. Allah bizlere ihlası kazanmayı nasip etsin. İhlas üzerine yaşamayı nasip etsin. Bizlere de bol bol dua edin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.